Aa, dört tane şekerim var. Çilekli, e, böğürtlenli, kirazlı, portakallı. Bunları yesem mi ne yapsam acaba masal görmeden? Mavi şeker, mavi şeker neredesin? Masal şekerimi getir. Uf, masal aldı şekerlerim kaçtı. Üç tane kaldı ya. Mor şeker, mor şeker neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Ay bu da kim ya? Çığlık aldı kaçtı şekerimi. Pembe şeker, pembe şeker neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. İki tane şekerim kaldı. Masal hepsini aldı. Maskeleri takıp beni kandırıyor. <gasps> Hulk olarak geldi şimdi de. Masal şekerim kalmadı. Sade limonlu kaldı arkadaşlar. Sarı şeker, sarı şeker neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Masal ya. Ama bana kalmadı. Masal şekerlerimi neden alıyorsun? Masal. <laughs> Ağlayacağım ama ben. Bana şeker verir misin bir tane? Masal bir tane şeker ver. Ama bütün şekerlerimi aldın. Masal bütün şekerlerimi aldın kızım. Masal bütün şekerlerimi aldın. Versene şunu bana. Tamam şarkılarını söyle. Verme tamam, şarkılarını söyle bana. Gel yanıma.
Mavi şeker, mavi şeker neredesin?
Göster mavi şekerini. Söyle.
Mavi şeker, mavi şeker neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Tamam, pembe şekeri söyle şimdi.
Pembe şeker, pembe şeker neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Şimdi sarı şekeri söyle.
Sarı şeker, sarı şeker neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Şimdi mor şeker kaldı, onu da söyle.
Mor şeker, mor şeker neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Mor da senin üstün gibi mor. Bana bir tanesini verir misin?
Aa.
Hangisini vereceksin? Hadi gel ben seçeyim. Ha, sevdiğim meyveyi alayım gel. Hadi Masal ağlarım ama kızım. Anneciğim bir tane de ben yiyeyim, hep sen yiyorsun. Hadi bakayım şekerlerini. Seç bir tane bana ver. Hadi portakalı soydum yap, şuraya koy. Çıkanı bana vereceksin, tamam mı?
Çok güzeller hepsi de ya. Şunlara bakar mısınız arkadaşlar? Başla.
Portakalı soyduk, başucuma koyduk. Ben bir yalan uydurduk. Duma duma dum, kırmızı bom. Dolapta baktım dolap.
Ya, dolapta pekmez, yala yala bitmez.
Gel yala yala bitmez. Hadi cik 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 karmacık.
Ayşecik cik cik cik, Fatmacık çık çık çık.
Bık bık cik sen bu oyunda dansçı.
Sen bu oyundan çık. Hangisi çıktı bana?
Hmm.
Mavi çıktı. Mavi şeker. Mavi şekeri aldım arkadaşlar, bana çıktı.
Ben de
Onlar sen mi? Sen hangisini seçtin anneciğim? Kendine de yap, portakalı soydum. Sen hangisini yiyeceksin?
portakal değil.
Portakallıyı mı istiyorsun? Bir tane de abine ver. Abisi sen hangisini istiyorsun?
Çilekli. Ama bana çekildi. Ben de o zaman bunu yiyeyim sabah.
Tamam, sabah onu yersin, tamam, ben gene alırım sana. Abine de verdin mi? Aferin benim kızıma. Afiyet olsun tatlım. Arkadaşlarına ne diyeceksin?
Yorum atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum anne. Arkadaşlar. Yorum atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Masal ne yapıyorsunuz Yaprak? Masal iyi tutun anneciğim, tamam mı? Masal sen niye yerine oturmadın aşkım? Öne oturmuşsun biraz. <laughs> Yaprak indir Masal aşağı. Tamam, ne oldu? Yaprak indir.
Gelinin ayakkabısı da aynı seninki gibi.
Tamam, incenme. Yaprak yavaşça bırak. Yavaşça indir kızım. İnsin aşkım. Yaprak bir dur. Tut. Heh. Masal. Şurası neymiş? Gel bakayım. Özge boş ver. Şuraya otur istersen. Şuraya gel ha, buraya. Yaprak hadi koş Masal'ın yanına koş. Masal yavaş yavaş çık anneciğim, tamam mı? Düşmeden tırman. Dikkatli çık annem. Ha düşeceksin, dikkat et. Üstünü başını batırdın hep anneciğim ya. Ay Masal çok yüksek. Düşme, dikkat et. Ah. Anneciğim üstüm battı. Bekle.